Allah hayatına senin istediğin insanları sokmuyor. Senin ihtiyacın olan insanları sokuyor. Seni çok seven biri mi girdi hayatına? Sevmeye, sevilmeye ihtiyacın olduğundan girdi. Seni sürekli üzen biri mi girdi hayatına? Ya da iyi sandığın biri tam tersine mi döndü? Ders alman gerektiğinden girdi o senin hayatına. Hayatına girip seni seven, seni üzen, hayal kırıklığına uğratan tüm bu insanlar seni olman gereken kişiye hazırlıyordu aslında. Selam. Bugün bir sohbet videosu çekeyim dedim. Bir sohbet edelim, konuşalım. Genel ya, öyle özel bir şeyi yok bu videonun. Bu videoyu sadece beni sıkı takip edenler izler büyük ihtimalle. Hani belli bir konusu yok. İşte şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle böyle. Değil, genel bir böyle bir konuşalım istedim. Ne yapıyorsunuz falan. Yorumlara yazın, konuşalım. Hatta bu grup olayını hala açamadım. Açacağım. Gerçekten çok yazdınız biliyorum ama özellikle gün içerisinde ne yapıyorsunuz? İşte bunu yapıyorum şu an falan deyip fotoğraflaşırız birbirimizle. Çok güzel olur bence. O grubu artık kuracağım. 2025 planlarımdan birisi de bu falan diyormuşum. Çok güzel bir şekilde ne yapıyoruz, ne ediyoruz konuşalım istiyorum. Böyle çok hani bu kanalı izliyorsun ama böyle çok böyle aşırı büyük hedeflerin olmasına gerek yok. Hani şunu yapacağız, bunu yapacağız falan diyorum ama aslında çok sıradan şeylerden de bahsediyorum. İşte hani su içelim, anladın mı? 2 litre suyumuzu içelim günlük. Bunları çok aksatıyoruz ve bunların üzerine konuşulmazsa eğer gerçekten insanlar çok aksatıyor. Hayatına o kadar odaklanıyor ki sürekli dışarıdan yemek yiyor. Sonra sağlığından sıkıntılar çıkıyor. Babam sürekli bunu söylüyor mesela. Bir tane arkadaşı varmış. Sürekli dışarıdan fast food yediği için midesinde sıkıntılar çıkmış. Şu an çok hastaymış mesela. En küçük şeylere bile özen göstermek gerekiyor. Spor yapmak önemli, yürüyüş yapmak önemli, hani bedenini hareket ettirmek önemli, stresten uzak durmak çok önemli. Bunların üzerine konuşmak da benim hoşuma gidiyor yani. İşte bunlara zaten hayatımda da önem veriyorum ve daha fazla farkındalık kazanılırsa bence çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Neyse işte böyle çok aşırı büyük hedeflere gerek yok, anladın mı? Hani bu küçük şeylere özen gösterdikçe kendine de çok güzel bir şekilde özen göstermiş oluyorsun. Bu arada geçenlerde bir tane birisiyle karşılaştım. Arkadaşımla ilerliyorduk yolda. İşte geldi, dedi ki ya ben seni tanıyorum falan. Konuştuk biraz ama ilk kez böyle bir şey başıma geldiği için çok şey davranamadım. Hani ne olduğunu anlayamadım. Garip geldi bana. O yüzden böyle biraz dona kaldım. Eğer izliyorsan gerçekten şey oldum çünkü hani samimiyetsiz geldim mi bilmiyorum ama hiç öyle değildi. Gayet güzel konuştuk aslında ama biraz dona kalıyorum ben şaşırdığım zamanlarda. O yüzden böyle kaldım yani bir kızın karşısında. İzliyorsan ya umarım samimiyetsiz gelmemişimdir, bilmiyorum. Ama çok tatlıydın.
Ve çok mutlu oldum yani, öyle garip geldi ama. İzliyorsan samimiyetsiz olduğumdan değil. Hani ben donup kalıyorum böyle bir anda şaşırdığım bir şey olunca. O yüzden öpüyorum. Çok tatlıydın. Sizde de var mı bilmiyorum ama böyle hani söz görüp işte çok beğenip notlarınıza kaydediyor musunuz? Bende o çok var. Mesela biraz onlardan bahsedeyim. Bir tane söz vardı zaman zaman kırılırız içimize ışık girebilsin diye. Çok güzel. Yani çok güzel ya. Ben hayatımda gerçekten böyle başardığım şeylerden çok şeyleri çok seviyorum ya. Böyle kırıldığım, düştüğüm anları çok seviyorum. Çünkü ne zaman en dibe vurduysan, ne zaman en çok düştüysen sonra en güzel o şekilde kalkıyorsun. Ve bu gerçekten hani ütopik bir şey değil, masal değil. Gerçekten tam olarak bunu yaşıyorsun. Mesela bir tane arkadaşımla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Diyor ki ay keşke ben bunu yaşamasaydım. Ama bende asla öyle bir şey yok. Ben yaşadığım iyi şeylerden çok kötü şeylere gerçekten, bak gerçekten yalan söylemiyorum. İyi ki bunları yaşamışım diyorum. İyi ki bana bunu yapmış diyorum. Çünkü eğer o bana bunu yapmasaydı ben hayattan o dersi alamayacaktım ve şu an hala o dersi bilmeden yaşayacaktım. Bu benim için çok kötü bir şey. İyi yanından bakmaya çalışın böyle şeylere. İşte birisi size çok kötü bir şey mi yaptı, kalbinizi mi kırdı, üzdü mü? Bundan zaten ders almanız gerekiyordu ve dersinizi aldınız ve tamam. Hani iş bitti, tamamlandı, anladın mı? Ya çok iyi. Hatta bununla ilgili bir tane daha söz vardı. Dur bir kaydetmiştim bakayım. Bak şey yazmışım. Evren, Allah, artık neye inanıyorsunuz hiç bilmiyorum. Ben Müslümanım. Dinim için de bir şeyler yapmak istiyorum. Namaz kılmak, Kur'an okumak. Gerçekten önem verdiğim şeyler ve biraz da olsa uğraşmaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Bunda biraz da olsa da dememek lazım da neyse, dini çok karıştırmıyorum kanalıma. Ben hani Allah'a inandığım için şey yazmışım. Allah hayatına senin istediğin insanları sokmuyor. Senin ihtiyacın olan insanları sokuyor. Seni çok seven biri mi girdi hayatına? Sevmeye, sevilmeye ihtiyacın olduğundan girdi. Seni sürekli üzen biri mi girdi hayatına? Ya da iyi sandığın biri tam tersine mi döndü? Ders alman gerektiğinden girdi o senin hayatına. Hayatına girip seni seven, seni üzen, hayal kırıklığına uğratan tüm bu insanlar seni olman gereken kişiye hazırlıyordu aslında. Ya ben mesela şu an hayatımı düşünüyorum. Hayatım boyunca haksızlığa mı uğradım. Hani şu bana şu kötülüğümü yaptı, bu bana bunu mu yaptı, kendimi açıklayamadım mı? Aslında bunların hepsini düşününce hepsi olması gerektiği yerinde oturuyor. Hepsinin olması gerekiyordu ki ben şu an bu halim olabileyim. Eğer yani senin hayatında da öyleyse, bir şey seni çok üzüyorsa, ya birisi hayatına girdi diyelim, çıktı.
Çıkması gerekiyordu. Eğer o çıkmasaydı sen şu anki haline ulaşamayacaktın. Ben kendimden düşünüyorum. Gerçekten çok saçma sapan insanlarla karşılaştım. Çok kötü mü davranıldı, davranıldı. Çok iyi mi davranıldı, o da davranıldı. Ama bunların hepsine bakınca benim bunların hepsini gerçekten yaşamam gerekiyordu ki ben bunları yaşadım. Yani şöyle düşünün, bir inanca göre de değişir ama eğer benimle aynı şekilde düşünceleriniz varsa şöyle diyeyim. Sizin olmanız gereken kişi zaten sizi bekliyor. Hazır orada. Ama sizin ona ulaşabilmeniz için bu zamanları yaşamanız gerekiyor ve bu dersleri alıp daha sonra ona ulaşabilmeniz gerekiyor. Hani başarılar kadar başarısızlıkların da önemi var burada. Ya sadece başarısızlık sizinle ilgili bir şey gibi oluyor ama şöyle hani sizin yaşadığınız şeyler, sizin yaşadığınız kötü şeyler de sizi olmanız gereken kişiye hazırlıyor. İnsanların gerçek yüzünü görmek, ya herkese hemen güvenmemek mesela. Ya benim için mesela şöyle bir şey var. Diyelim ki biri hayatıma girdi, arkadaş olur herhangi bir şekilde. Ve o benim hayatımda şu an ve ben şu an onunla konuşmaktan çok keyif alıyorum ve mutluyum. Onun iyi biri olduğunu düşünüyorum falan filan. Ama her zaman ve her zaman bilin ki her şey değişebilir. Bu hayatta gerçek olan ve kesin olan tek bir şey var. O da hepimizin öleceği. Bundan başka kesin bir şey yok bu hayatta. Yani sadece ölüm kesin, anladın mı? Sen birisi hayatına girdi. Sonsuza kadar diye bir kavram yok. Yani sen sonsuza kadar ben bu insanı hayatımda tutacağım. Böyle bir şey yok ya da ikimiz de ölene kadar. Böyle bir şey yok çünkü hiçbir şeyin kesinliği yok bu hayatta. Yani senin o hayatına girdi, sen sadece şu an bu andan keyif almaya bak. Kendine odaklan. Tutup da mesela başkasını mutlu etmek de çok saçma bir şey. Yani hayır, o manada demedim. Başkasını mutlu etmek güzel bir şey ama sadece başkasını mutlu etmeye odaklanmak çok kötü bir şey. Öncelikle hep kendini tutman gerekiyor. Çünkü sen ne kadar işte ay ben bunun için bu fedakarlıkları yaptım, ben senin için şunu yaptım, bunu yaptım. Hiç kimsenin umrunda bile değil. Sana bunu yaptım, bunu yaptım ama sen bana işte karşılığında bunu mu reva görüyorsun? Hani kimsenin gerçekten umrunda değil. Kendini sadece sen önemsersen başkaları da önemser. Diyelim ki arkadaşlık konusu olsun. Sen kendini önemsemeyip sürekli veren tarafsın. Sürekli kendinden veren tarafsın. Ve karşı taraf artık şey oluyor. Hani o zaten veriyor ki ben niye ne diye uğraşayım? Ben neden hani onun için bir çaba sarf edeyim? Bir kere sen öncelikle kendine çok özen göstermen gerekiyor ki, kendin için uğraşman gerekiyor ki karşı tarafta senin o değerini fark etsin. Zaten sen kendine o değeri vermeden kimse sana o değeri vermez. Belki bir gün verir, iki gün verir. Hani şey diyelim, birisi hayatına girdi, acıdığından verir o da. Kendine hiç önemsemiyorsun, kendine üzülüyorsun, kendine acıyorsun. Yani kendini gerçekten kendin kötü duruma sokuyorsun. Ve karşıdaki görüyor, ay işte bu kendine değer vermiyor, hayatı çok kötü falan. Bu şekilde düşünüyor ve diyor ki işte ben buna değer verdiğimi göstereyim falan. Ama bu Yani çok nadir karşılaşırsın böyle bir olayla ve bu zaten bir gün sürer, iki gün sürer. Bu hayatta yapman gereken en önemli şeylerden birisi kendine değer verebilmek. Yani en çok sevdiğin kişi kim diye sorulduğunda aklına kendin gelmelisin en başta. Bu bencillik gibi görünebilir belki ama ben asla öyle düşünmüyorum. Çünkü yani günün sonunda sadece sen kendine sahipsin. Hani başkası varmış yokmuş önemli değil. Hayatın boyunca yanında olacak tek kişi kendinsin. O yüzden kendine iyi geçinmekten başka hiçbir çaren yok. Ki bu da kötü bir şey değil. Kendin için uğraşmak dünyada yapabileceğin en güzel şey bence. Öyle. Ya da mesela başka ne varmış? Ne demişim? Gemiler limanda elbette daha güvenlidir ama gemilerin amacı bu değildir yazmışım. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Böyle şeyler o kadar hoşuma gidiyor ki. Fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. Herkes tamamen simülasyon gibi. Herkes aynı hayatı yaşıyor. Hani okuduğu bölüm değişiyor, başka bir şey değişiyor ama hepsi doğdun diyelim ki, büyüyorsun işte ailen falan. Sonra ana sınıfına başlıyorsun. Okula gidiyorsun, ortaokul, lise, üniversite. Üniversite bitiyor, sen sonra işe atılıyorsun. 9-5 işlerde çalışıyorsun falan filan. Yani hayat bundan oluşuyor. Sonra evleniyorsun, evlenmen gerekiyor. Sonra işte zamanla geçiyorsun, yaşlanıyorsun, ölüyorsun. Herkeste sanki bir at gözlüğü varmış gibi. Şöyle işte ben artık üniversite bitti falan, şimdi evliliği düşünüyor. Yani bu kadar kesin ve net değil ki. Belki evlenmemen gerekiyor, anladın mı? Yani <laughs> şöyle ki bilmiyorum, evlilik bana bazen saçma geliyor ama böyle diyenler de genelde hep en başta evleniyor ya. Bilmiyorum ama şöyle düşünüyorum yani hani bende biraz güven problemi var. Biraz değil bayağı var. Hani şöyle diyorum kendime. Ya da düşüncem bu şekilde yani birine evlenecek kadar sen nasıl güvenebilirsin? Nasıl? Ya hadi evlendin diyelim, çocuk yapacak kadar nasıl güvenirsin? O çocuk yani bilmiyorum, aklım almıyor bazen. Çünkü herkesten her şeyi bekleyen bir yapım var benim. Hani bir gün diyelim çok çok iyi bir arkadaşım, en yakın arkadaşım bana şey yapsa işte arkamdan konuştuğunu duysam ya da çok kötü bir şey yapsa şaşırmam. Gerçekten şaşırmam. Şey olurum, üzülür müyüm? Tabii ki üzülürüm. Çünkü en yakın arkadaşım o benim ama tutup da işte bunu yaptığını duysam böyle şey olurum. Doğrudur yani. Artık şaşırma duyumu ben kaybettim. Şöyle hani bir insana evlenecek kadar güvenmek ben yani şey oluyorum, nasıl yani? Çünkü ben bilemiyorum yani. Garip gelmiyor mu? Ben mi yanlış düşünüyorum? Evlenmek. Çok garip gelen şeyler neyse.
Bir de şey demişim mesela. Seni boğduğunu düşündüğün her şey aslında sana yüzmeyi öğretiyordu. Bu da biraz önce konuştuğumuz şeye geliyor. Yani boğuluyor gibi hissediyorsun, kötü hissediyorsun. Yaşadım bunların hepsini yaşadım. Ama şu an ben bunları yaşamasaydım şu anki ben asla olmazdım. Ve onları iyi ki yaşadım ben. Bazen şey diye düşünmek lazım. Ya bu söylediklerim belki size çok bencilce geliyor. Ama hayatınıza giren insanları bir araç olarak, aynen bir araç olarak düşünün bu hayatınıza giren insanları. Diyelim ki siz buradasınız, tamam mı? Uçurum var, tamam mı? Arada da sular falan var, işte okyanus bilmem ne. Siz buradan buraya geçmeniz gerekiyor. Ama geçemiyorsunuz. O insanları oraya, hani sizin hayatınıza girip iyilik yapan, kötülük yapan bilmem ne, hepsini tek tek tüm insanları böyle yan yan yatırın, tamam mı? <laughs> Siz buraya ulaşabilmek için bu insanları böyle buraya diziyorsunuz. Hepsinin üstünden yürüyüp kendi o halinize ulaşıyorsunuz. Anlatabildim değil mi? Ya bencillik yapın. Bu hayatta bencillik yapın. Tabii böyle çok burnu havada kibirlilikten bahsetmiyorum. Öyle değil. Ama işte diyelim hayatınıza bir insan girdi, size çok kötü davranıyor bilmem ne falan. Ve siz o zamanlar bunun bilincinde değilsiniz. Ben de mesela bu oldu. Hani anlamaya çalışıyorum. Bir insan neden böyle kötü olur? Neden bunu yapar? Nedenini boş ver. Nedeninden sana ne? Bu insan böyleymiş. Ya neden bana bunu yaptı? Bana bunu nasıl yapar? Bilmem ne, bunlar hayır yani, anladın mı? Tabii ki ama sorguluyorsun. Yani anlamaya çalışıyorsun. Neden? Çünkü sen iyi bir insansın. Çünkü sen bunu başka birisine yapmazsın. Ama o karşıdaki yapınca sen anlamıyorsun neden bunun sana yapıldığını. Çok iyi anlıyorum. İşte bunu sorgulamayı geçtiğiniz zaman artık o dersinizi almış oluyorsunuz hayattan. Ben şu an gözümden geçiriyorum. Hayatıma girmiş olan her insan, eksiksiz her insan bana hayatta en ufak da olsa bir ders verdi ve bu benim için yeterli. Hani o benim hayatımdan çıkmış gitmiş ve umurumda değil. Umurumda değil. Şu an bana katkısı oldu mu? Oldu. Hatta geçen arkadaşımla telefonda konuşuyoruz. Şey dedim ben. Hayatını bir gözden geçirince silmek isterdim dediğin bir anın ya da pişmanlık duyduğun, yaptığından pişmanlık duyduğun bir anın olur muydu dedim. İşte olurdu falan dedi, konuştuk. Bende bu yok. Ben de yani şu an düşünüyorum tüm hayatım, yaşadığım en kötü şeyler bile. Asla silmek istemezdim. Hiçbir anımı bile silmek istemezdim yaşadığım. Hatta şöyle dedim, bayağı güldük. Yani bana iyilik yapanlardansa bana kötülük yapmış olan herkese gidip tek tek teşekkür etmek isterdim. Olduğum kişiyi onlara borçluyum gibi bir şey. Teşekkür ediyorum, anladın mı? Teşekkür ederim. İyi ki yaptın sen bana bunları. Ve bu kafa yapısına ulaşmak gerçekten çok güzel. Mesela şey diyor musunuz? Ben iyi ki kendimim. Hani anlatabiliyor muyum? İyi ki ben kendimim diyor musunuz? Bunu deyin mesela, anladın mı? Çünkü kendi kafanız, hani kendi mentaliteniz, bu hayatta istediğiniz şeyler falan bir başkasında yok. Yani sizden başka bir tane daha yok. Ben sürekli bunu söylüyorum mesela kendime. Bir başkası olmayı asla istemezdim mesela. Hani şey bile diyebilirsiniz.
Ya bilmiyorum şimdi çok <laughs> hani ne bileyim Bella Hadid, Gigi Hadid falan olmak isterdim belki. Ama onları geçtim, şakasını söylüyorum. Gerçekten kendimden başka birisi olmayı asla istemezdim. Bu hayatı düşünüyorum. Şu an mesela benim kendimde en çok sevdiğim şeylerden birisi de olabilir belki. Çevreme bakıyorum. Çevrem dediğim genel olarak tüm bu jenerasyon, tamam mı? Bakıyorum ve diyorum ki iyi ki kendimim ya. Çünkü herkes şey gibi, böyle koyun sürüsü gibi, hani hepsi biri nereye gidiyorsa oraya gidiyor falan. En nefret ettiğim insan tipi. Ya benim saygı duyabileceğim bir insan olabilmesi için birinin kendi değerleri olması gerekiyor. Oturaklı. Hani şey demesi gerekiyor. Ben bunu asla ya hani bu benlik bir durum değil. Ben bunu yapmam mesela ama buna da uyması mesela. Ya benim çok saygımı kazanan bir şey bu. Ama işte yapmam ben asla, ben şuyum, ben buyum bilmem ne deyip iki günde sırf ortama uyum sağlamak için saçma sapan hareketler yapmaya kalkması mesela. Ya çok kötü. Gerçekten çok iğreniyorum. Ama diyelim ki işte zaten en başından beri öyledir. Öyle olmuş ya da asla yapmam demez. İşte şöyle olur böyle olur. Bundan bahsetmiyorum. Ama işte bilmiyorum. Bence bir insanın böyle her girdiği ortama ayak uydurmak için bir gün başkalarının yanında öyle olup ertesi gün başkalarının yanında farklı davranması çok kötü bir durum ya. Direkt böyle soğutan bir durum beni. Bu hayatta gerçekten değerleriniz olsun mesela. İnançlarınızdan kaynaklı olabilir ya da herhangi bir şey, anladın mı? Ben hani kendimi o durumda görmek istemem diyebileceğiniz şeyleriniz olsun. Belli başlı kalıplarınız olsun bence. Ya tabii ben burada tavsiye veriyorum. Her zaman dediğim gibi tutup beni dinlemek zorunda değilsiniz. Öyle çok bilir kişi olduğumdan konuşmuyorum ama benim önerim bunlar yani. Çünkü bu hayatta belli başlı kalıpların olmadığın sürece seni her tarafa çekebilir insanlar. Ya işte bir ortama girersin, bakarsın. Ha tamam bunlar böyle yapıyor, ben de işte ortama ayak uydurayım. Sonra sen onlar gibi oluyorsun falan. Yani hiç benlik şeyler değil. Öyle insanların yanında olmak bile benim kendime saygısızlık yaptığımı hissettiriyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Böyle bir insandan iğrendiğim anda gidiyor bende. Tüm her şey kopuyor. Ben tabii kendi görüş açımdan bahsediyorum. Yani kendi açımdan bakarak anlatıyorum. Yani ya da mesela bence şey de çok önemli bir skill <laughs> diyeyim artık. İnsanların gerçekten ne düşündüğünü umursamamak. Kendimde en sevdiğim şeylerden birisi de bu mesela. Ya insanım yani, tabii ki böyle şey oluyor. Her insanda olduğu gibi. O hisler olur tabii ki ama şöyle ki ya bu mantığını kullanmakta bitiyor ya. Hani şey duymuşsunuzdur mesela. Birisi gelip size dese ki "A senin bu mor saçların ne kadar kötü" dese. Ama ben siyah saçlıyım, anladın mı? Ne alaka? Umursamazsın bile, anladın mı? Hani öyle biri gelip sana dese ki sen ne kadar çirkinsin.
Değilim ki. Hani ne alaka? Anladın mı? Ya da şöyle. Hani sen böyle düşünüyorsun. Senin beyninde benim o versiyonum o şekilde. Tamam. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Burada bitiyor. Yani şöyle. Yine bir özlü sözümüz geliyor. Etrafındaki dalgalar ne kadar yüksek olursa olsun, ne kadar ne olursa olsun, fırtına kopsun. O gemi eğer içine su almazsa batmaz. Şey burada bitiyor. Beyin o kadar garip bir organ ki yani her şey burada bitiyor. Aslında tüm gerçeklik burada. Eğer beyin olmasa mesela hani şey gördüm geçenlerde. Eğer hiç kimsenin olmadığı bir yerde bir ağaç devrilse, çok büyük bir ağaç. Orada ses olur mu mesela? Ses olmazmış. Çünkü ses işte insanların ya da hayvanların hani kulağa çarpması, titreşmesiyle oluşan bir şey. Ya aslında her şey şeyle alakalı ya. Sanal alem gibi bir şey aslında. Hani sen bir şeyi ciddiye almadığın sürece o şey yok gibi olur. Sen bir insanı bir sinek vızıltısı olarak düşündüğün sürece o bir sinek vızıltısıdır. Çünkü sen onu beynine girmesine izin vermiyorsun, anladın mı? Ama eğer sen o insanı alıp gözünde büyütüp de büyütüp ay işte bu benim hakkımda bunu düşünüyor diye büyüttükçe şey olacak, beynin de onu öyle algılayacak ve gerçekten kendini koruma altına alacak. Senin belki davranışlarına yansıyacak bu. Ay işte bu benim hakkımda bunu düşünür, ben bunu yapmayayım falan bile gidecek yani. O yüzden mesela ay şu benim hakkımda ne düşünmüş, bu benim hakkımda ne düşünmüş. Gerçekten bunlar çok boş şeyler bu hayatta. Diyelim uçak yapmak istiyorsun, anladın mı? Uçak üretmek istiyorsun. Bana bunu söyledin. Onlar kendilerinde böyle bir özelliğin olmadığından dolayı hani kendilerine güven değil de hani böyle bir şey yapamayacaklarından dolayı senin de yapamayacağını düşünüyorlar. Herhangi bir şey olabilir. Annen baban olur, arkadaşın olur. Eğer birisine bir hedefinden bahsediyorsan ve karşındaki sana bunu yapamazsın diyorsa o aslında kendinin yapamayacağını söylüyor sana. Yani bunun yapılabileceğini bilemiyor, anlamıyor. Yani başkaları ne demiş gerçekten. Mesela geçen videomda şeyden bahsettim. İşte okulda birisiye yürüyorum ve hani şöyle bir kere olur, iki kere olur şey amacında çok belli ve asla ismini dahi bilmiyorum. Sen kimsin kardeşim? Neyse yürüyorum ve hep bir sırada oturuyor, anlamıyorum. Hep geçtiğim yerde, hep aynı yerde oturuyor belli ki. Yüzünü bile görmedim doğru düzgün, gözlüğümü takmadığım için. Ve gülüyor. Neyse diyorum, geçiyorum falan. Ertesi gün tekrar hani belli etmeye çalışıyor bana güldüğünü. Yani senin işin gücün yok mu? Hani diyelim ki yaptığım şey ona olağanüstü bir komik bir şey gibi geliyor benim YouTube kanalımın olması. Çok komik geliyor sana bu diyelim. Hani kendini tutsam hep gülersin falan, bir kere geçersin. Bunun amacı belli yani. Benim görmediğimi düşünüp sürekli bak ben sana gülüyorumu göstermeye çalışıyorum. Gülüyor hani. Bir de ses ses çıkarıyor.
Yani ben buna gülmeyeyim de ne yapayım? Anladın mı? Birisi de yorumlarda şey demiş. Ay işte sen o kadar içerlemişsin ki sana gülünmesini, gelip burada bunu anlatıyorsun da falan. Kız ne alakası var yani? Hani içerlesem bunu burada gelip anlatmam, asıl kendimi rezil etmiş olurum eğer rezil bir şey olarak görüyorsam ben bunu. Çok saçma, anlamadım yani ne diyorsun. Sonra işte şey demiş. Ne? Orada bahsetmek istediğim şey şöyle, hani eğer ya hani komik gelebilir. Her insana komik gelir. Ben komik gelmenin doğal bir şey olmadığından bahsetmiyorum. Eğer sen birisine dalga geçiyorsan, sürekli sürekli bunu ona gösterme çabasındaysan sen hayatsızsın kardeşim. Bundan bahsettim. Ve gayet bunun da arkasındayım. Hani ben rahatsız olduğumdan bir şeyden bahsetmiyorum ki. Hani yapıyorsa yapsın, anladın mı? Benlik bir durum değil bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Zaten bu kanalda bir sürü sürekli bu tarz şeyler üzerine konuştuğumuz için bu tarz durumda kalan birisi olur belki. Bu hani bilin, anladın mı? Hani bunu kendinizi belki yalnız hissetmezsiniz diye söyledim. Gerçekten hani bu tarz insanların beyninizde yer etmesi bile bir gram, bir milim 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 yani <laughs> anladın mı? Bile yer etmesi hayır. Sizle dalga mı geçiyor? İşte şunu mu yapıyor? Sizin hakkınızda bunu mu düşünüyor? Size gülüyor mu? E gülsün, kendi kendine gülsün, bırak yani. Ona bir eğlence çıkmış belki de. Ya da yani ben hiç anlayabildiğim bir kafa değil. Çünkü kendimden gerçekten düşünüyorum. Birisi çoksa hani en aptal insanlar bile, hani aptal demiyorum ama işte TikTok'ta geziyorsun, böyle aptal saptal videolar görüyorsun yani, dövüşüyorlar, bir şey yapıyorlar. Geç yani, neyi bununla dalga geçmek bile bir zaman kaybı. Sen tutup benim YouTube kanalım diyelim çok saçma buldun. Hani bunun üzerine konuş, gül falan. Tamam hani yapabilirsin, belki sana bir eğlence çıkmıştır. Ama bir gün, iki gün, üç gün sen neden bunu bana belli etmeye çalışıyorsun? Çünkü sende bir eksiklik var. Sen bir şeyden rahatsız olmuşsun. Ve sen rahatsız olduğun için beni de kötü hissettirmeye çalışıyorsun. Bu tamamen karşıdaki kötü hissettirmeye çalışmaktır. Anlatabiliyor muyum? Bunlar sizle asla alakalı değil. Ben hani bir gram bile üstüme alınmadım bunu. Ben demedim hani ay benim ay işte YouTube kanalımı gördüğü için gülüyor işte ay ben hani benlik bir durum yok ki ortada. O yüzden kendi üstünüze böyle şeyleri alınmayın. Kendim de bunları yaptığım için söylüyorum. Eskiden mesela başıma geldiğinde üzülüyordum. Çünkü bana oldu, neden bana oldu falan oluyordum ama artık ben de öyle bir şey kalmadı. Gitti bitti yani. Şu benim hakkımda ne düşünmüş, bu ne yapmış, bu ne olmuş. Umurumda bile değil artık. Çünkü artık bıktım yani böyle şeylerden. Canım sıkıldı. İnsanlar artık o kadar ilgi çekici gelmiyor ki bana. Çünkü küçüklüğümden beri ben bunları yaşadım.
Ya şu şöyle yapmış, bu böyle olmuş, bilmem ne. Ay şu arkadaşım işte gitmiş başkasıyla benim dedikodumu yapmış. Çok yaşadım ya. Ne pislikler gördüm. <laughs> O yüzden insanlara olan böyle şeyim de kalmadı. Hani yeni biriyle tanışırım, severim, arkadaş olurum, gülerim, eğlenirim falan ama artık böyle şaşırmıyorum. Şaşırma duyum kalmadı benim. Aa sen bana bunu mu yaptın? Tamam. Tamam kardeşim, hadi bay bay. Hani şey oluyorum, bay bay. Hani affederim. O da var. Şey olmam, kin tutmam mesela. Aa, o bana bunu yaptı, benim aklımda kalsın, ben onunla asla konuşmayacağım. Böyle değil. Affederim. Çünkü affetmek kendin için yaptığın bir şeydir. Eğer birisini affetmezsen o kin seni bitirir. Sen sürekli o kafanda olur bir kere senin. Onu senin kafandan atman gerekiyor. Onu düşünmemen gerekiyor. Onu senin kafandan atman, onu affetmen gerekiyor ki sen kendinde huzurlu ol. O insan hayatından çıksın. Hani mesela ben bir arkadaşıma bundan bahsetmiştim. Ben affederim falan demiştim. Bana kötülük yapılsa bile. Direkt şey olarak düşünüyor hani. Nasıl yani? Ben asla affedemem. Affetmekten kastım tabii ki hayatımda artık tutmuyorum. Ama affediyorum. Çünkü affetmek tamamen kendini rahatlatmakla ilgili bir şey. Tutup da ben onun ay işte şey negatif enerjisinin üstüne tutamam. Kimse de kusura bakmasın. Öyle yani. Neyse işte. Biraz konuşmuş olduk. Artık haftaya görüşürüz diyorum. Bay bay. Biraz keskin bir bitiş oldu ama olsun yani. Artık dilim damağım kurudu. Biraz fazla konuştum sanırım. Hadi bay bay.